Efendim günaydın, bir kez daha Çalar Saat'e devam ediyoruz. Biz bunu hak etmiyoruz. Bu başlık altında konuşuyoruz ve biz bu başlığı hekimlerimizden aldık. Şimdi e, Türk Tabipleri Birliği Başkanı Profesör Doktor Alpay Azap yanımızda. Hocam günaydın. Hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk İlker Bey.
E, dün bir yürüyüş vardı ve diyorsunuz ki başka bir sağlık sistemi, başka bir hekimlik ortamı mümkün. Bir taraftan kendilerine yaşadıklarına bakıyorlar, can güvenliklerine, hasta güvenliğine bakıyorlar. Diğer taraftan da işte memleketin sağlık sistemine bakıyorlar. Ciddi itirazları var. Bir duyalım, konuşacağız.
Başka bir sağlık sistemi mümkün.
on dört Mart Tıp Bayramı öncesinde sokaklara döküldü sağlıkçılar. Hem hasta hakları hem de kendi çalışma koşullarının iyileştirilmesi adına bir araya geldiler. Sağlıkta ticaret ölümdür diye haykırdılar.
Bu ülkede sağlık sistemi çökme noktasına geldi. Bunu Ekim ayında bütün ülke, hepimiz, her birimiz yeni doğan çetesi ya da yeni doğan skandalıyla net bir şekilde gördük.
İstanbul'da Haydarpaşa Numune Hastanesi önünden başladı. Kadıköy İskele Meydanı'nda sona erdi büyük hekim yürüyüşü. İstanbul Tabip Odası ev sahipliğinde düzenlendi.
Bize deniyor ki randevuları biz veririz, bakanlık randevuları veriyor, beş dakikada bir hasta bakacaksın. Böyle bir şey var mı? Hangi meslekte var? Bu koşullar bizleri tükenmişliğe götürüyor.
Başka bir sağlık sistemi, başka bir hekimlik ortamı mümkün dedi sağlıkçılar.
Özelleştirme sağlıkta ölüm getirir dedik, dinlemediler. Bebeklerimiz para uğruna ölüme terk edildi, umursamadılar. Kurduğunuz aile hekimliği sistemi sağlığımızı korumaz dedik. Duymazdan geldiler. Şimdi aile hekimlikleri de içinden çıkılmaz bir hal aldı. Koruyucu sağlık hizmetleri bakanlık eliyle yok edildi.
Herkese eşit ücretsiz sağlık ve şiddetsiz, güvenli, güvenceli koşullarda hekimlik yapmak istiyoruz yazılı dövizler taşıdılar. Nefes alamıyoruz diye konuştular. Sağlıkta şiddeti de protesto ettiler. Aile hekimleri, ebe ve hemşirelerse yeniden iş bırakmaya hazırlanıyor. Kasım ayından bu yana seslerini duyurmak için çabalayan ama taleplerine karşılık alamayan aile sağlığı merkezi çalışanları on dört Mart Tıp Bayramı'nda iş bırakacak.
on dört Mart Tıp Bayramı'na günler kala Türk Tabipleri Birliği Başkanı Profesör Doktor Alpay Azap diyor ki sağlık sistemimiz çökme noktasına geldi. Hocam peki sorun ne? Biz nasıl geldik bu noktaya ya da nasıl getirildik?
Aslında İlker Bey, biz bu Sağlıklı Dönüşüm Programı adı verilen sağlık politikaları ülkemizde bin dokuz yüz seksenlerde teorik altyapısı hazırlanıp doksanlar ve iki binlerden itibaren uygulamaya girmeye başladı. iki bin on ikiden itibaren tam olarak uygulamada diyebiliriz. Bu politikalar yüzünden bu noktaya geldik. Nedir bu politikaların temel özelliği? Bu politikalar sağlığı alınıp satılan bir meta haline getiriyor. Sağlıkta özelleştirmeyi ve sağlık kuruluşlarının bir ticarethane mantığıyla yönetilmesini getiriyor. Özelin daha çok büyüyüp kamunun da özel sektör mantığıyla dediğim gibi bir ticarethane gibi işletilmesi getiriyor. Mesela kamu hastaneleri işte e, hizmet alımı gibi uygulamalarla, performans gibi uygulamalarla, kamu özel e, işletme ortaklığı gibi uygulamalarla aslında işletme gibi. Hatta birinci basamakta aile sağlığı merkezleri de öyle. Aile sağlığı hekimleri, hep konuşuyoruz bunu, onlar da buna itiraz ediyorlar zaten. Oranın elektriğiyle, doğalgazı, suyuyla, kirasıyla, çalıştırdığı personeliyle uğraşmak zorunda. Bir ticarethane gibi orayı işletmek, elindeki parayı, kaynağı o şekilde kullanmak zorunda.
Hekimin işi mi bu?
Hekim işte hekimin işi hastaya bakmak olmalı, hastayı hastalıklardan korumak olmalı ama maalesef birinci basamakta örneğin sistem bu.
Ve bakamıyor hastalar hocam.
İşte bu sağlıkta dönüşüm programı tam olarak bu. Yani sağlığın özelleşmesi, ticarileşmesi anlamına geliyor. Bir yandan da özelin ciddi şekilde büyütülmesi söz konusu ve bu maalesef kamu kaynaklarıyla yapılıyor. Yani genel sağlık sigortası geldikten sonra S G K özelden de e, hizmet almaya başladı ve e, özelden hizmet alımı öyle bir noktaya geldi ki işte yeni doğan skandalında da gördük.
Evet.
Bazı hizmetler özelde kamudan daha fazla veriliyor. Mesela iki bin ikiye kıyasla iki bin yirmi üçe geldiğimizde kamudaki ameliyat sayısı üç kat artarken özel hastanelerdeki ameliyat sayısı sekiz kat artmış durumda. Kamuya başvuru yine üç kat artarken e, ayaktan hasta başvurusu, özel hastanelere başvuru yine sekiz kat artmış durumda. Bugün ülkemizdeki yeni doğan yoğun bakım yataklarının yüzde elli ikisi, İstanbul'da bu çok daha yüksek bir oran, e, özel hastanelerde. Dolayısıyla kamu kaynaklarıyla özelin büyüdüğü e, bir durumla karşılaşmış e, durumdayız. Bu bir yandan da e, sonuçta sağlığı siz piyasa koşullarına terk ederseniz piyasanın çok temel bir tane kuralı var. O da en yüksek kârı elde etmek. Bütün işletme haline dönüşmüş kurumlar en yüksek kârı elde etmek üzere çalışacak. Bunun da iki yolu vardır. Bir, giderleri azaltacaksınız. Bunun için örneğin aynı işi çok daha az sayıda insanla yapacaksınız. İnsanları daha çok çalıştıracaksınız. Daha az maaş ödeyeceksiniz. Giderlerinizi azaltmaya gayret ederken daha az malzeme kullanacaksınız. Daha kalitesiz malzeme kullanacaksınız örneğin. İkinci yolu da gelirleri çok arttıracaksınız. Onun işte yeni doğan skandalında da gördüğümüz gibi gereksiz işlemler, gereksiz yoğun bakım yatışları, gereksiz tetkikler, tedaviler gibi şeylerle de S G K'dan aldığınız geliri arttıracaksınız. Yani bu aslında piyasanın koşullarına terk edilebilecek bir şey değil sağlık. Biz bunu yıllardır söyledik. Yani bunu böyle yaparsanız eninde sonunda geleceği nokta budur. Çünkü bunun kuralı böyle. Bütün dünyada yaşandı bu. Örnekleri böyle. Bilimsel olarak yaklaşıyoruz biz olaya. Ve evet eleştiriyoruz ama hani bunun karşılığında da nasıl yapılırsa düzelir, ona yönelik de her zaman önerilerimizi dile getirdik bu politikalara karşı. Ama e, maalesef çok dinlenmediği için Bu yeni doğan skandalıyla birlikte bütün toplumun net bir şekilde gördüğü şekilde artık sağlık sistemimizin böyle gidemeyeceği anlaşılmış oldu.